Gelin size mama vereyim, gel. Fıstıklar. Gel. Gelin mama vereyim size, gelin. Aha bir aslan daha burada. Gelin bakayım size mama vereyim. Durun, bir yere gitmeyin. Size mamayı vereyim, durun. Gel. Nereye bırakalım? Nereye? Gelin gelin şuraya bırakın. Gelin, kork- korkmayın korkmayın, gelin. Gelin buraya. Tamam. Sen de nereye? Sana nereye bırakalım? Gel sen de buraya gel. Tamam. Gel sen de gel. Gel buraya. Gel. Siyahlı. Şşt, fıstık gel. Bak burada burada. Bol bol yiyin. Yiyin hadi yiyin. Siyah beyazlı korkuyor. Diğer iki aslan geldi. Siyahlı. Öbür tarafa bıraktım. Burada korkuyor mu? Ne oldu? Buraya bıraktım, yemedi. Bu sefer oraya bıraktım. Arkadaşlarımdan korkuyor herhalde. Öbürü yine gitti. Emekler boşa gitti. Oraya da bıraktık. Dört yere bırakmış olduk. Diğer arkadaşlar oraya gidip yedi. Dört tarafa koyduk. Dört tarafa koyduk. Diğeri yine gitti. Siyah beyaz yesin diye mücadele ettik. Ama o yemedi. Siyah beyazlı gitti. Ha buradaymış. Ha buradaymış.